Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi son haberlere başlayalım. Ünlü oyuncu Asterisk Barbak asterisk bir kez daha ilgi odağı oldu. Ancak bu kez sadece oyunculuğuyla değil. Venedik Film Festivali'nde ödül alan var. Ödülünü o gece yanında olan asterisk asteriske ithaf etmek yerine eski sevgilisi asterisk asterisk Yim Moreakul Star'a ithaf ederek herkesi şaşırttı. Seyirciler şokta kalırken salondaki atmosfer bir anda soğudu. Barış'ın sahneden inerken yüzündeki gizemli gülümseme ise soruları daha da artırdı. Ancak asıl şok babasının sosyal medyada yaptığı paylaşımla yaşandı. Bar'ın babası, "Oğlum sonunda doğru adımı attı. Doğru yolu buldu ve bu karar bize yeni bir umut verdi" diye yazdı. Babasının oğlunun aşk hayatı hakkında ilk kez açıkça yorum yapması kısa sürede büyük bir fırtınaya neden oldu. Birçok kişi ailenin geçmişte Bar ve Yim'in ilişkisini her zaman desteklendiğini hatırlıyor. Babasının sözleri, ailenin Gulam'ı onaylamayacağının açık bir işareti olarak görüldü. Akşam boyunca Bar'ın yanında oturan Astris Gulmbaks'ın şaşkınlığı ortadaydı. Adının anılmadığını fark ettiği anda yaşadığı hayal kırıklığı kameralara yansıdı. İtalyan basını olayı "Gulam derin bir hayal kırıklığına uğradı" gibi başlıklarla hemen duyurdu. O arada asterisk Yim Moreakul asterisk sessizliğini koruyor. Ancak yakın kaynaklar Bar'ın ödülü kendisine ithaf ettiğini duyduğunda çok duygulandığını, hatta gözyaşlarına boğularak yıllar sonra böylesine önemli bir etkinlikte adımın anılması çok anlamlı dediğini iddia ediyor. Taraftarlar sosyal medyada sert tepki gösterdi. Kimileri Bar'ı kalbinin sesini dinleyerek överken, kimileri de Gulam'a karşı saygısızlık olduğunu söyleyerek eleştirdi. Ama herkes aynı fikirdeydi. Babasının sözleri ailenin duyguları hakkında çok şey anlatıyordu. Gulam'ın Venedik'ten kalbi kırık bir şekilde ayrıldığı, hatta etkinlikten sonra bardan ayrı bir otel odasında kaldığı yönündeki söylentiler hızla yayıldı. Bazı haberlere göre arkadaşlarına, onun kalbi hala Yo'ya ait. Bu ilişkide bana yer yok, demiş. Ateşe benzin döken Bar'ın babası daha sonra bir başka gizemli mesaj daha paylaştı. Bu sadece bir başlangıç. Gerçek ortaya çıkacaktır. Bu durum hayranlarda Bar ile Yo arasında olası bir yeniden birleşmeye işaret edip etmediği sorusunu uyandırdı. Taraftar kitlesi artık tamamen bölünmüş durumda. Kimileri Bar ve Yor'u tekrar bir arada görmek isterken, kimileri de Gulam'a haksızlık yapıldığını savunuyor. Hatta bazıları tüm bu durumun Bars'ın yeni projesi için bir reklam kampanyası olabileceğini düşünüyor. Ancak babasının duygusal açıklamaları insanların bunu daha ciddiye almasına neden oldu. Şimdi gözler Yamar'ın üzerinde. Herkes tüm hikayenin gidişatını değiştirebilecek ilk resmi açıklamasını bekliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu Bar ve Yuma'nın aşk hikayesi için ikinci bir şansın başlangıcı mı? Yoksa